Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ben Enes Durmaz Gider, Eğitim TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, artık finalde birinci olanı açıklama zamanı geldi. 4 bölümden oluşan Müezzin Sizsiniz Ezanı Güzel Okuma yarışmamız nihayet sona erdi. Ve sizlerin belirlemiş olduğu puanlarla arkadaşlarımız finale kaldılar ve finalde birinci oldular. Finalde birinci olan arkadaşımız İstanbul'dan katılan Fatih Demirel oldu. Yaklaşık 230 oy alarak finalde birinci olmayı hak kazandı. İkinci arkadaşımız Umut Çelik yine İstanbul'dan toplamda sizlerden 188 oy aldı. Üçüncü arkadaşımız ise Muhammed Ok İzmir'den toplamda sizlerden 39 oy alarak finalde üçüncü oldu. Biz finalde normalde birinci olan arkadaşımıza sadece plaket vermeyi düşünüyorduk ama bu kadar emek karşısında finale katılan bütün arkadaşlarımıza plaket gönderme kararı aldık. Birinci, ikinci ve üçüncü arkadaşlarımıza hediyelerini takdim edeceğiz inşallah en kısa zamanda. Şimdi yepyeni bir yarışmayla yolumuza devam edeceğiz. Hafızım Sensin. Burada okumuş olduğunuz Kur'an-ı Kerim tilavetlerini bizlere yine aynı WhatsApp numarası üzerinden göndererek yarışmamıza katılabilirsiniz. Yarışma şartı herhangi bir yaş şartı vesaire aranmıyor. Sadece görüntülü okumuş olduğunuz bir Kur'an-ı Kerim videosunu bizlere bu WhatsApp numarası üzerinden göndermeniz yeterli. Ümit ediyoruz ki bu program vesilesiyle Türkiye'mizin çeşitli bölgelerinden çok güzel sesli hafızlarımız ya da hafız olmayıp da Kur'an-ı Kerim'e gönül veren arkadaşlarımızın sesleri sizlerin cep telefonlarına, ekranlarına kadar ulaşacak inşallah. Ben ümit ediyorum ki bu vesileyle de Kur'an-ı Kerim'e olan bağımız, Kur'an-ı Kerim'le olan aramızdaki o mesaimiz daha fazlalaşacak inşallah. Sizleri yepyeni bir programda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.